Değerli veliler, bugünkü videomu sizin için hazırladım. Bugün hep birlikte tat alma deneyi yapacağız. Bu videoyu evde çocuklarınızla birlikte uygulayıp video kaydını bana göndermenizi istiyorum. Deneyimizin amacı çocuğunuzun yaparak yaşayarak dilin tat alma organı olduğunu öğrenmesidir. Deneyimiz için 4 farklı besin kullanıyoruz. Bunlar limon, tuz, şeker ve pul biber. Malzemeleri hazırladıktan sonra çocuğunuzun gözlerini kapatınız ve tat alma deneyine başlayınız. Evet, deneyimize başlıyoruz. Öğrencim şimdi kaşığı ile ağzına götürüyor. Evet öğrencim, ne tadını aldın?
Tuzlu.
Evet, öğrencimizin hipotezi tuzlu. Öğrencimiz birinci hipotezi için tuzlu demişti ve sonuç tuzlu çıktı. Doğru tat aldı. Evet öğrencim, şimdi ikinciye geçebilirsin. Evet, nasıl bir tat alıyorsun?
Tatlı.
Öğrencimiz hipotezi için tatlı dedi. Evet öğrencim, sonucun doğru, tatlı. Diğer besinlerimizi de tadarak notlarımızı almayı unutmuyoruz.